Arkadaşlar selamun aleyküm. Dişilerime antrenman veriyorum. Bakınız çok uzağa gittiler. Valla içlerine bir tane kırmızı geldi beyler. Ama benim kırmızıya benzemiyor. Biraz daha koyu. İnşallah bakınız arkadaşlar. İnşallah odur ama görüyorsunuz mu? Bakınız beyler. Vallahi kanat alıyor. Eğer benimse ama koyu renk arkadaşlar ya. Ya güneşten öyle görünüyor bilmiyorum. Görüşmek ümidiyle. Come. Gel. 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 Gel, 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 gel. Come on, come on, come on. Come on, come on. Come.